Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bedwars oynuyoruz. Yanımda İbo var. Hoş geldin kanka.
Hoş buldum.
Arkadaşlar o zaman hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, ilk partiyle karşınızdayız. Ee, şimdi arkadaşlar sola girdik arkadaşlar. Çünkü ee, şey ejderhayı keseceğiz başlıktan da gördüğünüz gibi. Ee, daha, daha demin daha demin bir tur denedik aslında.
Kes. Hatta o yüzden koydum.
Elimiz ısınık değildi bu arada. Hala ısınık değil. Sadece oyuna girdik, bir tur oynadık. Sadece bir tur oynadık, öylesine ikili girmiştik. Şimdi ejderhayı keseceğiz. Ee, yani kesmişizdir büyük ihtimal. Çünkü kesmediğimiz videoyu atmayacağız. Çünkü e, İbo'nun kanalında söz verdik arkadaşlar.
Gözümüz var.
Hızlı bir şekilde.
Ben de senin çaprazını bitirdim. Bitiremedim. Ay üç canı kaldı. E, Benim çaprazımdaki adam oyundan çıktı. Mor oyundan çıktı. O yüzden ben çaprazdan şanslıyım.
Evet, biliyorum. Ama onun yanı sana gelebilir. Öyle bir sıkıntım var şu anda.
Evet. Onun yeri benim yanım şeye gelebilir. O da turkuaz.
Bu arada yeşilli şeyi yapacaktı.
Aa turkuaz da kırdı.
Obsidyen yapacaktı. Direkt ortaya gitti. Şey yaptı. Arkadaşlar ben e, şimdi o adamları öldüreceğiz. E, buraları koyacağım yani. Sadece kasıldığımız yerleri keseceğim ya da hızlandıracağım. Büyük ihtimal hızlandırırım. Arkaya da hoş bir fon müziği de koyabilirim. Tam emin değilim ama. Ya büyük ihtimal koyarım. Şu yeşili bir eleyelim arkadaşlar. Tamam. Ya e, sen neredesin kanka? Hı. Kanka ben sarıya yol yapıyorum.
Hop bitirdim adamı. Tamam. Huh. Ben bir altın elma alayım. Yanımda altın elmayla gezeyim. Ha e, sana yol yapmayacağım. Ben direkt ortaya gideceğim. Helal kanka. Kırdın. O yüzden ortaya, hatta ben sana şimdiden yol yapayım. Böyle çapraz bir şekilde.
Kanka ben şey yapmayacağım bu arada, ha söyleyeyim. Obsidyen yapmayacağım çünkü kanka kanka çünkü zaten en sonunda yataklar kırılacağı için şey yapmaya gerek yok.
Ben de yapmak gerek yok. Evet bir de zaten e,
Arkadaşlar bu arada siz iki saniye olarak izleyeceksiniz ama biz o kadar e, bekleyeceğiz yani. Siz o yönden biraz şanslısınız ama videoyu atana kadar da bekleyeceksiniz. O birazcık sıkıntı. Büyük ihtimal bunu birkaç gün sonra atarım çünkü internet bayağı yavaş olduğu için. Kanka çaprazım, çaprazda olmamız çok kötü oldu. Şey aramızda bir şeyin olması. Çünkü yani e, base'lerimizi yan yana düz yapacaktık. Çok kötü, bayağı kötü oldu. Neyse ben direkt malzemeleri alıyorum.
geldim.
Tamam. Kanka ben elmasa gidiyorum. Üreticileri geliştireceğim. Ölüyordum. Ha, ölsem.
Aynen kanka. Ben de ortaya gideceğim.
Kanka sen hiç kaplamamışsın.
Evet kaplamadım. Aa sarıyı sen kırdın. Öldürmedin mi? Ben sarıyı öldürdüm zannediyorum.
Yok yok, kırdım ben sadece. Sarıyı bulamadım ki öldüreyim.
Ama öldürelim. Madem. Hop, sıkıntı çıkaracak yoksa bize.
Kanka cross team cross team yaparsa çok kötü olur ya.
O yüzden. Kanka, ama şöyle bir şey var kanka. Ben bir gün e, o kuru odun var ya, o kuru odun haritası. Orada oynuyordum kanka.
Evet.
Tekli oynuyordum, solo oynuyordum.
Hı.
Kırmızı, mavi ve yeşil takım olarak geldiler, kırdılar ve öldürdüler üstüne. Ben de hemen videoya girdim. Videoyu çektim Bandicam'dan. E, ondan sonra e, birbirlerini öldürmemeye devam ettiler. Ben onu da videoda e, hatta söyledim işte adamları takım falan diye. E, ondan sonra hemen onu da şeye yolladım. Aa, adam inci almış, inci almış, adam inci almış.
Ee, adamlar ne dedi?
Adam kendi base'inde ortaya gitti, ortaya gitti, ortaya gitti.
Öldü. Öldü öldü, aşağı düştüğünü gördüm.
Kanka, ortada şu. Hayır, ölmedi, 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 ölmedi.
Ender Pearl.
Ortada şu an. Düşmedi aşağıya. Benim base'e gidiyor herhalde. Benim base'e gidiyor herhalde. Ka- Benim base'e gidiyor. Benim base'e gidiyor. Benim base'e gidiyor.
Yok yok yok, gidemez gidemez, ben varım ben varım ben varım.
Olamaz.
Bomba atacağım.
Merhaba. Oo, elmas kılıcı varmış lan. Hadi kanka alırsın herhalde diye umut ediyorum. Umudumu, umudumu boşa çıkarma. Hadi kanka. Hadi yapabilirsin bunu.
Aldım.
Yapabilirsin. Evet.
İşte bu.
Savaşçı.
<laughs> Kanka.
Ben setim gerek yoktu da.
Gel bir yanıma. Bir yanıma gel.
Efendim kanka.
Bir yanıma gel.
Gel- Bekle, geliyorum bekle. Ne yapacağını az çok tahmin eder gibiyim ya.
Ne yapacağım? Neyse söyleme.
Ama kanka korona var. Yanına gelemem.
Ne?
Ben yapalım. Sen oradan yap, ben buradan yapayım kanka. Gel. Ben bakıyorum şu an sana. Sen oradan yap, ben.
Dur dur.
Heh.
Neredesin ki sen?
Ya orada yukarıdayım yukarıda.
Bekle dur, yanına gelmem lazım.
Yanıma gelme. Korona var. Korona var. Korona var, yanıma gelme.
Bana nasıl vurursun?
Aa, korona var. Gelme, yaklaşma bana.
Bana yaklaşma.
Evet efendim. Ee, evet İbrahim Bey, nereliyiz?
Bucak.
Ee, neyi meşhur?
Yakışıklılığı. Yakışıklıları. Yakışıklı erkekleri.
Tamam efendim. Tamam efendim. Ee, arkadaşlar böyle de bir espri yapmak istedim. Ali biçimden falan görüyordum arkadaşlar onların videolarından. Ee,
İzin var değil mi?
Ali abi lütfen bana atma.
evet, Mektup şarkısını da izledik, mükemmel olmuş.
Evet.
Buradan Ali abiye selamlar. Woo!
<laughs> Oğlum biz niye böyle saçma bir şey yaptık?
Aa, tuzağa yakalandım. Oo.
Oo, yakınım yatağımda tuzak varmış. Şey, ne diyorum ben amına?
Kanka ben ortaya yavaştan başlayacağım. O yüzden hemen yün aldım kanka.
Ee, arkadaşlar o zaman buraları biz bir hızlandıralım.
Onun dışında bir oynayacağım.
Terk edip gittin ya, perişan oldum. Tek çare ölümü aklıma koydum. Terk edip gittin ya, perişan oldum. Tek çare ölümü aklıma koydum. Kendime yeni bir arkadaş buldum. Esrarı bilmezdim, armağan oldum. Kendime yeni bir arkadaş buldum. Esrarı bilmezdim, armağan oldum. Harman oldum, delisi oldum, Oldum, esrarı bilmezdim, armağan oldum, harman oldum, delisi oldum, müptela oldum, esrarı bilmezdim, armağan oldum. Yıllarca bekledim, hep geldi sandım. Mutluluk beni de sarıyor sandım. Terk edip gidince yandım hayandım. Sevgiler yalanmış, yeni anladım. Her gelen gönlüme gözyaşı ekti. Eninde sonunda bir gün terk etti. Yaralı kalbimi köze hapsetti. Yıkıldı bedenim, yerle bir şimdi.
Evet arkadaşlar, e, başladı şu anda. E, şu anda tam geldi.
Evet.
Geldi. Abi.
Hangisi? E, turuncu benim kanka. Turuncu benim.
Aa, aa, oha.
O yüzden şu senin, o şu senin
Sen benimkini öldür, ben seninkini öldüreyim.
ka- şeyleri. Hayır. Ha evet, öyle yapacağız zaten. Oğlum benimkinde ben de pink çıktı ya.
Kanka bak, e, tam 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 altımı kırıyordum kanka. Tam altımı kırıyordu ejderha.
Oğlum ben, ben de pink düştüm. Şansa bak ya.
Kanka tam altımı kırıyordum, tamam mı? Ondan sonra şey oldu.
Oğlum pink çıktı bende.
Ejderhaya vurdum, yukarı fırlıyor.
Pink.
Hayır hayır, ölme sakın. Sakın ölme. Sakın ölme. Boşa gitmesin video, ne olur. Ha!
Oğlum şuraya hemen şey attım. Hop yukarı geliyorum kanka.
Oo, lag lag lag. Ha, ha. Ölüyorum.
Ben önüme gelen ejderhaya da vuruyorum.
Gel.
Şu an. Oğlum. Çık şuradan. Çekil. Çekil. Git Allah aşkına git.
Ben çıkamıyorum, ben çıkamıyorum.
Allah aşkına git.
Ha, ölüyorum, ölüyorum.
Sakın ölme kanka.
Ah.
Sakın ölme. Sakın ölme. Sakın ölme.
Öl lan şerefsiz ejderha.
Ka ben hem yukarı çıkıyorum. Ya ben hem yukarı çıkıyorum hem de ejderhayı vuruyorum. Yanıma yaklaştırmıyorum kanka.
Arkadaşlar şu an efsane oyun oluyor. Şu an efsane oyun oluyor. Nerede?
Oğlum ya ben de ping çıktı. Vuramıyorum ya.
Kanka ah. Ben arada kendiminkine de dalıyorum. Ha! Altımı kıracak diye çok korkuyorum ya. Şu an en alt katmanlardan bir yerdeyim. Abi kaç kaç kaç.
Kanka çık oradan. Acil çıkmam lazım.
Su, suyu böldü, suyu böldü. Senin yanına gelmem lazım sanırım.
Ka- Oradan.
Yok ya, gelmeyeyim. Sonra yanlışlıkla birbirimize vurabilir. <gasps> Ah! Ah! Ölüyorum.
Kanka, sakın aşağı düşme. Sakın aşağı düşme kanka. Sakın aşağı düşme. Sakın aşağı düşme.
Gapple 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 gapple.
Ka eee,
Kanka hadi. Başarımı da kazanacağız. Mükemmel olacak.
yukarı.
Aa, aa benimki geldi.
Kanka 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 kanka.
Seninki geldi.
Hop şuraya at.
Kanka birbirimizinkiler e, şey kendimizinkiler bize saldırmıyor mu?
Hayır, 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 hayır. Oğlum oğlum ben yanlış yere geldim. Yanlış yere geldim. Kanka sen öldürmek üzeresin. Hadi kanka.
Oyunum kasıyor. Öldürdüm, yes.
Öldürdün. Helal olsun kanka.
Yes yes yes.
Sadece ne kaldı?
Arkadaşlar görevi tamamladık. Oo yes.
Sözümüzü tuttuk. Ben de şimdi öldüreceğim kanka.
Evet arkadaşlar sözümüzü tuttuk.
Bir dakika bekle.
Mükemmel oldu. Sen de öldür kanka. Abi F P S'im yerle bir oldu şu anda. Şuraya Ender Pearl atayım.
Ben de öldürdüm kanka. Ben, ben de öldürdüm şu an.
Evet işte bu arkadaşlar.
Kanka elimdekini görüyorsun.
İbo'nun kanalında verdiğimiz sözü tutuyoruz ve ejderhaları öldürüyoruz. İkimiz de öldürdük. Ee, mükemmel oldu kanka. O zaman sen bir uç bakayım.
Evet kanka mükemmel.
O zaman sen...
Harmanım, baba nerede çarşafım?
Sen o zaman sen bu uç bakayım. <laughs>
Ya hayır, buraya montaj koyacağım ya.
Aa, uç. Aa, öleceksin, öleceksin, öleceksin. Yukarı çık, yukarı çık, öleceksin.
Heh, heh.
<laughs>
Ee, ok savaşı yapak mı? Kılıç yok. Sadece okla birbirimizi aşağı atacağız.
Ama, o zaman kanka, ama en yukarı çık kanka, en yukarı çık. En yukarıdan vuralım.
En yukarıdan mı? Kanka bak yol yaparken al, düşürme ne olursun.
Ben vurmam, ben vurmam. Ben vurmam. Ben öyle şeylik yap. Hadi kankacığım.
O zaman aa! Ah!
<gasps>
Hayır, bu suları iyi ki koymuşum. Bir de ağaca gerek yok demiştin ya sen, hatırlıyorsun değil mi?
Ya ağaç koymuşsan yerde olacak kanka.
Bir de ben şerefsiz değilim diyor ya, şerefsiz.
<laughs> Hayır ben sana yol yaparken vurmam dedim. Aşağı düştüğünde vururum, vurmam demedim. Tamam hadi gel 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 hadi. Yapmıyorum tamam gel hadi.
Şu an nerede olduğumu biliyor musun?
Evet altındasın.
Oha.
Ateş top, topu atmak istiyorum ama atmayacağım. Hadi.
Kanka okun var mı fazladan?
Ha, otuz bir tane var. Oo tam boy sayısı. <laughs>
Benim kaç biliyor musun? kırk yedi.
Hadi, evet. Kanka benim bak. Ay onu ben yapacaktım. Onu ben yapacaktım. Hayır.
Aa, hadi hadi mükemmel arkadaşlar. Şimdi de birbirimizle böyle savaş yapıyoruz ama. Ee, bakalım.
Ha uçurma çubuğu alayım gelim kanka. İkimiz birbirimize uçurma çubuğuyla vuralım.
Aynen bana da al. Ok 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 da al kanka, ok da al.
Kanka. Tamam ben ok, ok da alıp geliyorum hemen kanka.
Aa işte bu, yaptım ama sadece yarım kalbim gitti sanırım ya.
Ya benim base şurada. Ben hemen kendi base'ime gideyim. Kendi base'imden alıp geleyim kanka.
Kanka bana ok ve şey. <gasps> Lan altın boş sandım.
Ay aşağı.
Hop, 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 hop.
Aa dur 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 biz sevinç için şey yapacaktık ya. Ee, yumurta fırlatacaktık. Arkadaşlar bu arada e, aa
Bu nedir lan? Neye yarar ki?
alınmıyor. Buga girmiş buradaki zümrütler.
Evet kanka, e, Zümrüt'te evet kanka alınmıyor. Zümrütleri vurdu ya kanka ejderha, o yüzden.
Biliyorum kanka. Hadi bakalım. Arkadaşlar bun, buradan sonrasında goy goy yapacağız.
Hmm, Base...
Ee, ejderhayı öldürdüğümüz yeri izleyenler çıkabilirler. Şu an öylesine goy goy yapmak için devam ediyoruz. Ve bu video yirmi dakikayı falan geçecek. Hızlandırma yapmamıza e, rağmen geçecek yani. Onu da söyleyeyim. elli dört tane şey var. Şu an ejderhayı açsam bir daha mı geliyor?
Gelmiyor kanka, ben denedim olmuyor.
Ha, o, öyle bir şey yapabilirdik aslında da.
Yemiyor yani kanka. <laughs>
Aynen bir daha gelemez işte öyle. Knockback stick şey miydi? beş altınmış, tamam.
Ben alacak alacağım kanka. Sen almana gerek yok. O zaman sen kendi tane al, ben de kendim alayım o zaman.
Aldım ben. Aldım.
Kanka İki tane alman olmaz. Ben iki tane aldım çünkü.
Hadi bakalım. Niye ki? Ölüyor, canı gidiyor mu da?
Ben bilmiyorum, o yüzden iki tane aldım. Canı gidiyordur diye.
Kanka.
Kanka bu armağanı sana hediye ediyorum. Ortaya gel kanka. Sen videodasın ve bunu sana armağan ediyorum.
Neyi lan neyi?
Ortaya gel kanka.
Tamam bekle. Ben kendime bir tane daha alıyorum bu arada o zaman. Merdivenleri de alayım. Abi yerim kalmadı ki.
Kanka baksana.
Yünleri gerek yok ya. Ne lan, beni mi düşüreceksin, doğru söyle.
Ne?
Beni mi düşüreceksin diyorum.
Hayır. Neredesin kanka? Gel. Hatta yukarı çık.
Yukarı doğru çıkıyorum.
Yukarı direkt yukarıda vereyim direkt yukarı çık.
Ben bu arada uçuran çubuk aldım da şeyi alamadım ya.
Oğlum
Ee, şu yumurtayı alamadım, yumurtayı.
kanka ben sana yukarıda vereceğim. Yumurta.
Ha, yumurta yumurta. Ben beş altını aldım ama gittim stick'i almadım. <laughs> Sadece bir tane var. Aa!
Gel kanka. Lan <laughs> ne yapıyorsun? Niye
Ya sana, sana çubukla bir tane geçirecektim. Şaplak atacaktım çubukla. İşte kötülüğün bedeli bu arkadaşlar. Sakın arkadaşlarınıza böyle şerefsizlikler yapmayın. Yoksa siz de böyle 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 oluyorsunuz yani.
uçururlar sizi. Yalnız uçar. Kanka gel. Al şunları kanka videonun şerefine. Ama bunu kanka aşağıda yapman lazım. Al şunu kanka.
Tamam ver.
Bunu da aşağıda yap kanka.
Oğlum vurma lan. Git, git şu aşağıya aşağıda yap gel.
<laughs> Öleceğim sandım.
<laughs>
Arkadaşlar bu arada ee, çok güzel video olduğunu düşünüyorum ve like atmanızı da istiyorum yani. Sende var mı peki bunlardan?
Yok kanka, hepsini sana verdim.
Vay be. İşte arkadaşlar çok güzel arkadaşınız varsa böyle oluyor.
Kanka sen bana videodayken yardımcı oluyorsun. Ben de videodayken sana
Oğlum aşağı gittikçe canımız gidiyor ama bak onu da unutmamak lazım. Sen beni öldürmek için mi yapıyorsun yoksa?
aşağı gittikçe canımız mı gidiyor? Nasıl lan?
Ha, oğlum oyunda aşağı düştükçe canımız gidiyor ya.
Oğlum sen aşağı oraya mı yapıyorsun?
E sen ne dedin?
Ben aşağı in derken şu suların seviyesine değil, o, oradan yukarıya at demeye çalıştım. Sen yanlış anlamışsın beni. Vurma vurma. Allah Allah aşkına vurma.
<laughs> Oy, oy çok güzel oldu.
Ya ama kanka ya. Ben orada ateşle falan atacaktım.
Arkadaşlar mükemmel video oldu, o zaman hemen lobiye geçelim. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Ee, daha çok böyle değişik challenge'lar için videoyu beğenmeyi unutmayın. İbo'ya da çok teşekkür ediyorum. Bana ejderha kesiminde yardım ettiği için çok teşekkür ediyorum kanka. Onun kanalında
Ben de beni öldürdüğün için teşekkür ediyorum.
arkadaşlar bu arada e, İbo'nun kanalında açıklama kısmından ve kartlardan bulabilirsiniz ve görüşmek üzere. Bay bay. Kendinize iyi bakın.